Almanya'dan Türkiye'ye tatile gelen bir ailenin tamamı zehirlenerek hayatını kaybetti. Olayın vehametini şöyle özetleyeyim sana bak, gözaltına alınanlar tam liste. Lokumcu, kokoreççi, midyeci, kafe işletmecisi, otel sahibi, ilaçlama şirketi personeli, bir de otelin yanındaki fırıncı. Nasıl? Fıkra gibi değil mi? Aslında her şey çok açık. Gıda güvenliği, denetim, yaptırım yetersizliği. Çünkü sistem şuna çok müsait. Ucuz yoldan köşeyi dönmek isteyenlere kapı sonuna kadar açılmış gibi. E zaten biliyorsunuz dünyanın en pahalı hizmetini alıp en kalitesiz ürünlerini bize veriyorlar. Bir de yetmezmiş gibi bu aile hastaneye gidiyor, hiçbir şey yok gibi taburcu edilip otele geri yollanıyor. Aslında bu bile özetliyor şu anki hali. Bu aile hiçbir yer doğru düzgün denetlenmediği için ölmüş olabilir mi? Ve bence en büyük problemimiz bir şeyler olduktan sonra harekete geçilmesi. Aynı Kartalkaya'daki gibi. Onlarca kişinin ölümünden hiçbir ders almamışız. Artık işe yarayan tek şey maalesef cenaze hizmetleri.